Denildi. Çin'de olan biten daha doğrusu Sincan Uygur bölgesinde yaşanan bu kargaşa çatışmalar aslında İstanbul'da da yakından takip ediliyor. Bugün çeşitli sivil toplum örgütleri olayları protesto etmek için sokaktaydılar. Çin şahalini sen dursun. Çin katlağını söndürür. İstanbul Galatasaray Çiğir. Meydanı'nda yaklaşık bin kişi Çin'i protesto etmek için toplandı. <laughs> Grup Doğu Türkistan'daki Çin baskısının bir an önce sonlandırılmasını istedi. Biz insan değiliz bizim Yaşama hakkımız yok mu Doğu Türkistan'dan? <laughs> <laughs> Doğu Türkistan geliyor bize katil ediyor. Biz insan değiliz mi? Bizi niye hak tanımıyor bu insanlar? Grup adına yapılan açıklamada Çin hükümetinin olayları kışkırttığı belirtildi. Çin hükümeti son 5-6 sene içer içerisinde... Asimilasyon politikalarına bir yenisini daha eklemiştir. Son olaylarda bu yüzden çıkmıştır. Bu olayların Türkiye Cumhurbaşkanı Abdullah Gül'ün Çin'e yaptığı ziyarete de, ziyarete denk gelmesi, Çin hükümetinin provokasyon amaçlı olarak bu olayları kışkırttığı izlenimi uyandırmaktadır. Grup basın açıklamasının ardından sloganlarla taksim meydanına kadar yürüdü. Doğu Türkistan Kültür ve Dayanışma Derneği Başkanı Seyit Tümtürk ile konuşacağız. Efendim, iyi akşamlar. Şirin Hanım, iyi akşamlar. Ee, şimdi Çin hükümetinin basın ve e, basın üzerinde tabii ki kontrolü var ve gelen bilgiler çoğu zaman sağlıklı olamayabiliyor. Ama siz derneğiniz kanalıyla da ne tür bilgiler alıyorsunuz? Biraz durumu özetleyebilir misiniz? Sizdeki bilgiler sizin gördüğünüz tablo manzara nedir? Size son bilgiyi arz etmek istiyorum. Yaklaşık yarım saat kadar önce elime geçen bir bilgi. Doğu Türkistan'ın başkenti Ürümçi'deki Medisina Üniversitesi yani Eczacılık Fakültesi'ne bugün 4000 bin kadar Çinli paramiliter militan baskın düzenlemiş. Ve bu baskın sonucu yüzlerce kardeşimiz yaralanmış ve belki onlarca da ölü var. Hı hı. Daha detaylı ayrıntı elimde olmakla birlikte bu konuyla ilgili teyit edemediğim için ben bu bilgiyi vermeyi uygun görmüyorum. Ama yarın zannedersem daha net bir bilgi e, ulaşabilir. E, şu anda son aldığım bilgi bu. Yine bunun yanında yeni aldığım bir bilgi daha. Doğu Türkistan'ın hipodrom dediğimiz yani at meydanı dediğimiz o örümçüdeki at meydanı dediğimiz Uygurların yoğun yaşadığı bir mahalleye Çinli askerler tarafından baskın düzenleniyor ve bütün erkeklerin tamamı evin dışına çıkartılarak çıplak soyulmak kaydıyla araçlara bindirilip meşhur bir yere doğru götürülüyor. Evet. Peki Sayın Tümtürk teşekkür ederiz. Size gelen bilgiler bu yönde. Ee, Çin'de daha doğrusu Sincan'da olup bitenle ilgili olarak tabii ki çok sağlıklı bilgilere ulaşamıyoruz. Çin, Çin Haber Ajansı'nın, Çin e, yönetiminin yaptığı açıklamalarla yetinmek zorunda kalıyoruz resmi anlamda. Ama e, Doğu Türkistan Kültür ve Dayanışma Derneği'nin elindeki bilgileri sizlerle paylaşalım dedik. Onların e, açısından durum böyle. Ama her halükarda Çin'de olup bitenler gerçekten dünyanın gündeminde üst sıralara tırmanmaya başladı. E, ve e, karışıklık, e, gerginlik sürüyor diyebiliriz. Döneceğiz Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Barack Obama.